Elimde iki tane kart var. Senden kırmızı olanı, yani papazı takip etmeni istiyorum. Şu anda papaz nerede?
Ben de.
Hayır, bende. İşleri biraz daha zorlaştırıyorum. Bir sekizli daha dahil ediyorum oyuna. Ve takip etmeni istiyorum. Çünkü papazı tam ortaya alacağım.
Hı
Hatta direkt sana vereyim. Şu anda papazın senin avucunda olduğunu düşünüyorsun.
hı.
Ama papaz aslında bende. Bu defa şöyle bir şey yapalım. Sekizliği sana teslim ediyorum.
Hı hı.
Yani geriye bir papaz ve bir diğer sekizli kalıyor. Az önce avucuna sekizliği koyduğumu gördün değil mi? Ama sekizliler bende, papaz sende.
Evet.
Bence bu papaz senin kafanı karıştırıyor. O yüzden papazı cebime koyuyorum. Dikkatli bak. Elimde takip etmesi kolay. İki tane sekizli kalıyor. Biz papazı cebe koymuştuk değil mi?
Evet.
Hayır. Papaz burada. Sekizliği tekrardan oyuna dahil ediyorum. Çok dikkatli bak. Bir sekizli, bir papaz ve bir diğer sekizli. Papazı sana teslim ediyorum.
Hı hı.
Gerçi papazı biz cebime koymuştuk değil mi? Evet evet, papaz cebimde. Çünkü burada sadece sekizler var. Cebimdeki papazı tekrardan oyuna dahil ediyorum. Ve hiçbir el çabukluğu yapmadan yavaşça avucuna koyuyorum. Şu anda avucunda ne var?
Papaz.
Doğru. Aslında sen burada deseydin yine doğru diyecektim. Çünkü bu da papaz. Aslında burada deseydin yine doğru diyecektim. Çünkü bu da papaz. Aslında kartların hepsi papaz. Çünkü sekizliler cebimdeydi.
Ha siktir.